Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık. Sıralı moddayız. Videoyu başlattım mı diye bir kontrolü yaptım arkadaşlar. Banlar bu şekilde kardeşlerim. Videoya beğeni atar ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Karşıda Saber var. Veil var. Clint, Gatot, Aurora. Yani birazcık ilginç pikler yaptılar. Veil ile Aurora nedendir bilinmez ama bilemedim ya arkadaşlar. Fanny çok banlandığı için bu videoyu çekmek istiyorum. Çok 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 banlanıyor. dört el üst üste attım ve dört el banlandı. Bu beşinci el. Yoruldum artık. Ben de bu videoyu artık çekeyim. Nasıl bir el olur bilmiyorum ama umarım güzeldir. A F K kalan fidleyen olmaz diye düşünüyorum. Bakacağız artık. Fanny yine banlanmakta revaçta arkadaşlar. Lesley'i falan kesinlikle zaten banlayın baştan. Lesley, Fanny banın bana saçma geliyor da Lesley kesinlikle banlanmalı. E kardeşim niye oyun başlamadı lan? <laughs> Allah Allah. Uzadıkça uzadı şimdi. Kim bekliyoruz biz? Tam ararken gözümle bulamadım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Gidelim bir blue buff'ımızı alalım bakalım. Daha sonra karşı ormanı basalım bakalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Evet, Saber orman.
Minyonlar doldu.
Saber arkadaşlar muhtemelen almayacaktı ama Fanny kitleyince ben o da Saber'ı çekti tabii ki de. Benden sonra aldı yani. Gayet doğal. Yedi Deniz'i ilk item çıkacağım arkadaşlar. Biraz zırha da ihtiyacım olabilir. Athena'ya da.
Bulamayacağım bir yer var mı?
Gerçek midir low? Gerçek midir low? Gatot. Oğlum ne yapıyorsun lan Gatot? Şakacıktan.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Oo, dur bakayım. Bu var ya kesin redden başladı ya. Aynen kılıçları gözüktü zaten. Şöyle bir saldıralım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ho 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 ho. <laughs> Güzel.
Gözün nerelerde senin?
Kes bunu da keselim.
Ben buradayım.
Kes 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 kes. Oğlum ikide iki attık bile lan. Çok da güzel oldu vallahi oyun başından. Şunu alayım. Sonradan gördüm Akdeniz'in bu tarafta olduğunu arkadaşlar.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Başta öbür alt taraftalar mı falan diye şey yaptım da. Red buff'ımı alayım kardeşim. Karşı ormanı geri düşürmüş olduk şimdi. O yani hata etmedi çocuk aslında.
Sanırım fazla ileri gittim.
Red'inden başladı ya da Blue'sundan başlayacak.
Seni görmedim.
Hiç fark etmez. Sonuçta birisinden birisini kaçırıp ölecekti ya da bir şey olacaktı yani.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Abi söz izleyeceğim seni, maçı taşı yeter. <laughs> Taşırız kardeşim de.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ne diyelim ki be kardeşim. Veil alt tarafta Aurora aldığı için arkadaşlar mid'e gitmek zorunda kaldı Aurora. Nasıl bir seçimler yaptılar böyle bilemedim. Bir tık atak yaparsan alırız kardeşim.
Ee, iki
Gördüğün için teşekkürler. Şöyle keselim. Saber bu tarafta muhtemelen. Arkadan çıkayım şuradan. Çünkü kaçamadık be. Te. Çünkü rotasyonu bu tarafa dönecekti Saber'ın arkadaşlar. Hada hayda hayda. Lan o üç levelmiş. Ben dörttür diye o taraftan gitmedim oğlum ya. Boşuna infaz edildik lan kule tarafından.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim.
Ben dörttür diye düşündüm arkadaşlar. Adam üç çıktı lan. Onur duydum gank yemekten.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
<laughs> Vay kardeşim. <laughs> Şimdi üst tarafa bir gidelim kardeşim. Şöyle bir A D C'lerine bir fokuslanalım bakayım. Clint, Clint, ah Clint ha. Senin de yapacağın bir şey yok be kardeşim.
Bazı kuşlar asla konulmamalıdır.
<laughs> Gülücüğü kim attı lan? Clint attı herhalde. Base base yapma yapma. Ayıp olur lo. Lo ayıp olur lo. Ne foto mu istiyorum? Bekle dur şunu alayım da bekle. Tamam dur anladım bir saniye bekle.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Daha güzel çıksın ha gel.
Anlaşıldı.
Çekmişsindir herhalde. <laughs> Base'e gittin. <laughs> Dur bakayım şöyle bir gidelim.
Adım at, tutun ve süzül.
Alt tarafta Veil bu tarafa kaçıyor. Yetişebilecek misin? Çalayım mı onu senden ya kardeşim? Vallahi sanırım kesecektin ama çaldım. <laughs> Şunu ben bağlayayım. Kusura bakma be Jav.
Teşekkürler.
Birazcık kasayım da kardeşim. Videodayım. Fanny banlanıp duruyor. Biliyor musun? Muhtemelen izlersin. Fanny banlanıp durduğu için kardeşim gerçekten gına geldi artık yani. Hızlı bir şekilde video yani. Direkt.
Kaplumbağayı katletti.
Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu elde banlansaydı sanırım sabrım bitmiş olacaktı arkadaşlar ve oyundan herhalde çıkacaktım.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ve maalesef ki yarın videosuz kalacaktınız. Buna yapacak bir şey yok. Alt tarafta Veil yine oralarda arkadaşlar.
Savaşamayacağım bir yer var mı?
Ben gitmeden Javon'u fırlatırsa keser anca ama benim blue buff'ım yok. Zırt delmeye çıkalım. Bol bol teklemek için bir de üstüne avcı darbesi çıkacağım. Koçum gel bakayım. Artık kusura bakmayacaksın Aurora. <laughs> Artık kusura bakmayacaksın kardeşim. Blue buff'ımı almam lazım. Ondan sonra bir üstte oynarız bir daha. Veil birazcık alt tarafta takılsın.
Beni görmedin.
Turtle da üst tarafta doğacak arkadaşlar.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ama daha var tabi. E haydi görüş verin bakayım. Görüş verin de saldıralım. A D C'lerini göremiyorum.
Senin yanında savaşacağım abi.
Muhtemelen çimde bir yerlerde. Şöyle yavaş yavaş yanaşayım. Halen görüş bekliyorum.
Saldır!
Bu burada. A D C'ler nerede ki?
Ee, dikiş işi mi?
Aha Clint ne yapıyorsun lan?
Hiç benlik değil.
Gel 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 gel. Şöyle aha kaçtı dur. Şöyle yapayım. Bu geliyor, bu geliyor. Dikkat. Clint'e odaklanmak istiyorum. Şöyle Clint'i kestik. Tamam, bunu da kes. Bunu da kes. Güzel, bu da bende kaldı. Burayı güzel bir şekilde düşürdük. Bizimkiler kulenin gold'unu alsınlar. üç kişiler. Ben hızlı bir şekilde arkadaşlar base'imi attım. Çünkü şu mid'e yetişeyim. Gel bakayım Aurora. Mid kulesinin gold'unu sömürdün ha. Dur çok gitti ve stun'ı birikmiş arkadaşlar.
Ve süzül.
Şeyi gelmiş pasifi. Lan Saber. Gel bakayım. Neredesin? <laughs> Güzel. Yakaladığımız iyi oldu onu. Yoksa base'e gidiyordu arkadaşlar az canla. Gözüm her yerde olduğu için birilerini yakalamak kolay oluyor.
Aurora birazcık takılsın. Aurora Akai'yi zorluyor mu?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Yok. Çıktı. Turtle çıktı arkadaşlar. Blue'dan sonra Turtle'a gideceğim. Bizimkiler üstü zorluyorlar yalnız. Bayağı bir orayı yaracaklar anlaşılan. Yarsınlar. Sıkıntı yok.
Ulti hazır. Siz serseriler gövdemi bile yakalayamazsınız.
Savaş üstte biriksin, toplansın. Ben de orada toplu toplu alırım. İyi kastım ya. Turtle birazcık beklesin beni. Zırt delmenin yarısını çıktım. Güzel.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Tertemiz. Bu tarafa çekme onu. Aman dikkat. Zırt delme tamam. Büyü savunma kaos çıkacağım arkadaşlar. Çok şart bu el. Aurora'nın canı az. Şu tarafa gitti.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Şimdi arkadaşlar gördüm. Şurada lan, o tarafa mı gittin şimdi? <laughs> Güzel. <laughs> Bir oradasın bir buradasın kardeşim. Aman dur lan, Veils'i kesecek. İyi kesemedi.
Gözün nerelerde senin?
Gatot üstü açacak arkadaşlar. Gel bakayım Gatot.
Ben buradayım.
Gatot Kaca ve A D C'si ölürken son kezki görüntüleri. Gel bakayım.
Gözün nerelerde senin?
Güzel. Sen lan
Ben buradayım. Gözün nerelerde senin?
misillemesi bitti, söyleyemedim.
Seni yakaladım.
<laughs> Sen de hadi, tamam güzel. E, öl artık be kardeşim yani, değil mi? Geç öldü birazcık. Misillemesi gitsin diye sağda solda uçtum kardeşim de. Şu Turtle'ı bir alalım.
Senin yanında savaşacağım abi.
Turtle şart. Turtle şart. Turtle şart. Kasmışken öndeliğimizi koruyalım. Instagram'ını niye verdin lan?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Lan. <laughs> Şimdi Aurora midde arkadaşlar. İtiyor orayı, itsin. Ben bir Clint'i keseyim. Gel bakayım Clint. Şu an sana büyük bir hasar vururum muhtemelen derken zaten daha konuşmam bitmeden öldüm bile. Alt tarafta Saber yalnız bizim Java kesti. Kötü bir gank yedi. Blue buff'ım yok ama Blue'ma gideceğim önce. Hatta mid'i bir tur iteyim mi? Gold alayım birazcık. Alt gitsin. Gidecekse de yapacağımız bir şey yok oraya.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Saber sen de hep bendesin diyor. Kuleyi alın siz. Valla biraz haklı Jav. Alt tarafta Saber ne alaka? Üste gitmesi lazım sürekli aslında ama. Birazcık bir tık yanlış rotasyon. Clint ölmek mi istiyorsun? Gel bakayım.
İşte seni yakaladım.
Lan sıfır can. <laughs> Sıfır canla da gitmezsin be.
Deniz görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Pençeyi atamadım. Yetiştiremedim çocuğa. Saber ultiyi attı. Nana ölmedi. Güzel pasifi varmış. Saber'ın ultisi yok arkadaşlar.
Gözün nerelerde senin?
Aklımda olsun.
Ben buradayım.
Gatot ne arıyorsun orada halen? Hasar vuruyorum sana kardeşim. Farkında değil misin? Bu kuleye takıldın sen. Kafayı taktın herhalde. Gel bakayım.
Gitti.
Çılgın bir atlayış.
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Oh ho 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 ho.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Vallahi kardeşim ben bir maçta atardım ama daha zor maçlar yakalayayım diye. Kalmıyor. Bak yemin ediyorum kalmıyor Fanny. Mystic Zafer'de direkt Fanny ban.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Abi ben ne hangi elde yakaladım A F K harici çekerim yani.
Sana işte seni yakaladım.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Güzel.
Bu tarafa geliyor. Ult atacak. Şimdi at halatı. <laughs> Oğlum. Kardeşim biz boşuna atmadık bu halatları senelerdir. Tam vaktinde halat ile çıkışım bence iyiydi. Şu an biliyorsunuz ki ultisi halatı kesiyor. O yüzden arkadaşlar zamanlaması iyiydi dedim. Hani ne alaka <laughs> demeyin diye. Her neyse ne. İşimiz Lord'a kaldı. Lord da olsun da alalım. Oğuz çok uzatma oyunu demiş. Ya oyun uzatmayı hiç sevmiyorum zaten. Çünkü uzayan oyunlarda ne olacağı belli olmuyor. on dört bir bir ve maç direkt bitirilmeli yani. O yüzden sıkıntı. Ölümsüzlük iyi gidecek arkadaşlar. Şu an Athena yapsam Saber vuracak.
Ee, dikiş
Zırh yapsam büyücüler var. Büyücüler vuracak. O yüzden ölümsüzlük dursun kardeşim.
benlik değil.
İki tarafında bir tur öldürmesini korunmuş olayım. Oradan birisini kessek mi önce ya? Lord alırız aslında ama. Gel gel. Aha Saber.
Gözün nerelerde senin?
Lan Saber.
Ben burada. İşte seni yakaladım.
Ho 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 ho. Tek yedin oğlum. <laughs> Hiç tepki bile veremedin ya. Tepki vermene zaman kalmadı. Ah Saber. Ah gel şunu hızlı hızlı alalım kardeşim. Seri seri seri. Şurada Veil var.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ben hallederim bunu. Siz Lord'a vurun. Sıkıntı yok. Ultisini ama Lord'a... Hah güzel. Lord eritmesin diyecektim. Diyemedim.
Lord'u
Aurora üstte bu arada. Yetişir miyim?
Ben buradayım.
Herhalde gitti ya. Yetişemedik herhalde. Neredesin lan? <laughs> Gitmiş. Olsun bakalım. Gitsin bakalım. Yapacak bir şey yok. Saber ultisini attı mı acaba sana? Canı az attı sanırım. Gel Saber buraya. Güzel. Buradan Aurora gel bakayım. Güzel. Tamam. Tertemiz oldu şimdi. Huh. Şimdi bu Lord ile arkadaşlar bitirmemiz lazım aslında ama bitmez gibi. Çünkü daha bahçe kuleleri bile duruyor.
Takımın bir kule. Takım arkadaşın katledildi.
Rakibin Blue'sunu alacağım da şuradan şöyle birisini bir önce kesmeye çalışalım. Dur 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 dur. Güzel. Tamam. Tertemiz. Şimdi Blue'sunu alabilirim şurayı itip arkadaşlar. Minyonlarımız önde dursun. Alt kuleye de minyonlarımız birikti ama dur bakayım şunu bir alayım ben önce.
Takımın bir kule.
Evet, taşıdık maçı. Artık izlersin be kardeşim.
Senin yanında savaşacağım abi.
Tekrar hatırlatma kardeşlerim. Beğeni atar ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Günde iki video izlemenize çok az kaldı. Yani on bin abone olduğumda iki video atacağım biliyorsunuz. Saber ne yapıyorsun?
Bir çal.
Gel gel. Aha attı ultiyi. Kes bunu. Lan kaçtın mı gerçekten be? Ben de kaçtım.
Ben buradayım.
Belki aynı şeyi sen de benim için dedin ama ikimiz de kurtulduk be kardeşim.
Ulaşamayacağım bir yer var.
Blue'mu gideyim de alayım arkadaşlar. Kendi Blue'm de üzerimde dursun. Fazlalıktan bir şey olmaz.
Satmamanız gerek. Öbür Lord'a kaldı artık işimiz.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Çünkü bir iki tur satarsak o Lord onların olur artık arkadaşlar. Şuradan birilerini düşürebilirsem düşürün ben yine şöyle yapıp. <laughs> Güzel. Çok vurduk biraz da ona güldüm. Oraya bir şey yapamam. Hayır dalamam. Çünkü Saber var, Aurora var. Biraz pikleri sıkıntılı. Sağlam bir tank ile güzel olabilirdi durumları.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Şu an içeriye dalamam arkadaşlar.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Açılmalarını bekleyeceğiz ya da Lord'la bitirmeye çalışacağız. Yoksa zor bu durum. Aurora ne yapıyorsun lan? Açıldı mı cidden o kadar? Gel bakayım.
Sanırım vazgeçmek
Ah be kardeşim, o kadar açılmakla büyük hataydı yani.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Adamın oranı düşmesin. <laughs> Doğru diyor. <laughs> Sağ ol kardeşim, adamsın beni düşündüğün için. Gel lan buraya Saber, hadi.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuz...
Şöyle yapayım. Güzel. Tertemizdi. Saber'ı tertemiz kestik yalnız kardeşim. Arkadaşlar bunlar açılmamaya başlayacak muhtemelen.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Son açılan kişiler Aurora ile Saber'dı ama birer tur daha kestiğimiz için iyice gitgide geri durmaya başladılar. Bu sefer hiç çıkmayacaklar muhtemelen. O yüzden Lord alalım, şöyle bir tur daha dalayım.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Sakata geldik. Aurora dur sen burada dur. <laughs> Abi kardeşim.
Sanırım fazla ileri gittim.
Minyon iyi ki bana vurmadı bu arada. Ha. Dönüp bana vursaydı arkadaşlar kaçamazdım, ölürdüm muhtemelen. Lord alalım hadi. Ben bir Bloom'u alayım da önce. Birazcık bekleyin, birazcık bekleyin.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Blues'suz Lord almak istemiyorum. Muhtemelen geleceklerdir arkadaşlar. T F herhangi bir T F'de enerjim olsun.
Lord'la toplanın.
Toplan.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Toplanın orada. Ben bir şöyle görüş alayım arkadaşlar. Middeler. Şöyle bir gir çık yapacağım. Korkutayım onları, açılamasınlar. Tamam. Siz saldırın orada. Sıkıntı yok. Akai de orada. Akai'ye döndüler muhtemelen. Hızlı bir şekilde alalım hemen. Dal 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 dal.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Güzel. Tertemiz bir Lord.
Takımın lordu katletti.
Şimdi Lord öncesi birilerini düşürürsek muhteşem olur. O zaman bitirme şansımız artar. Ama bizimkiler düşerse de Lord boşa gider. Sakın sakın düşmeyin. Lord'la Lord'la. Bu iyi olmadı işte ya.
Seni görmedim.
Dur. Geliyor bak. Kes bunu, kes, kes bunu.
Sadece uçan
Güzel, tamam, sattı. Sattı kardeşimiz. Aurora sen ne yapıyorsun oğlum? Bizi kendine çekiyor arkadaşlar. Lord'u eritsinler diye sanırım ama kim eritecek o Lord'u? Lan çok da vurdu ha şaka maka.
Orada şimdi birini tekleyecekti muhtemelen, tamam mı? Sonra minyonları minyonlar da gözükünce ne oldu? Boş ver, ben de anlamadım ne olduğunu.
Nerelerde senin?
<laughs> Salla anlatacaktım. Benim bile kafam karıştı yaptığı şeye. Kardeşim, kardeşim niye öldünüz be kardeşim? Bir şey yapamadık ki ama bu Lord da boşa gitti. Bir umutsuzluk çıkayım arkadaşlar ya bence.
Senin yanında savaşacağım abi.
Aynen. Yedidenizi satıp bir tank itemi çıkacağım ama hangi tank itemi şu an karar veremedim. Bir tur uçacağım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kimse çıkmadı önüme maalesef. Hatta çok da vurdular. Çık.
Sanırım fazla ileri gittim.
Geri çıkın arkadaşlar. Çok tehlikelendi maç bence.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
otuz bire on olduğuna bakmayın. Yani maçı döndürme ihtimalleri var. Nasıl saldıracağız oraya? Saber'ın ultisi var. Aurora'yı göremedim. Stay vardır muhtemelen de. Stay diyorum. Pasifini doldurmuştur muhtemelen. Şuraları aç bakayım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Biz burayı satarız arkadaşlar. Bak benden size söylemesi. Çıkalım. Hiç kimseyi çıkartamayacağız belli oradan. Onlar da çıkmıyorlar. Kitlendi maç. En sevmediğim yere geldi. Lord'u bekleyeceğiz. Minyon itmemiz çok hata aslında ama bunu şu anda anlatamam takıma kardeşlerim.
Hiç benlik değil.
Ya yazsam anlarlar, yaparlar da. Dur bakalım. Şuraları ben bir alayım.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Minyon itmeyeceğim. Kendi ormanlarımı toplayayım arkadaşlar. Lord'u bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Adım at, tutun ve süzül.
Savaş çıkmak üzere oluyor, çıkmıyor. Çıkmak üzere oluyor, çıkmıyor derken bizim Nana öldü maalesef. Dur bakayım, geliyorum da. Oradan kimseyi düşüremeyiz ki şu anda.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Maç sakat durumda şu anda. Kasıldılar onlar da ve tek atmaya müsaitler. Lord var.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Sürekli hatırlatıyorum arkadaşlar satmayın diye. Mid'de Clint'i sıkıştırıyorlar. Geliyorum kardeşim hemen. Clint'i kestiler.
Nerelerdesin?
Lan ne yapıyorsun oğlum burada? <laughs> Ya gerçekten bunu bekledin mi beni Aurora ya? Of be kardeşim. Ölümsüzlüğüm gitti. Bloom gitti. Yani burada beni beklemiş. Gerçekten de bana pusmuş.
Ee,
Ölümsüzlüğüm olmasaydı bu arada harbi harbi kestiydi beni yani.
hiç benlik değil.
Saldır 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 saldır. Hızlı ve seri bir şekilde alalım. Hadi kardeşim hadi vur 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 vur. Buraya kadar getirmişken oyun gitmesin. At şöyle hızlı bir şekilde al. Blue'lar var. Güzel. Alayım ben bunu. Blue'm yok çünkü.
Pençem de yok da buraya gelemezler zaten. Sıkıntı yok. Koruyorlar sağ olsunlar.
Görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Lord'a hazırlık için şuradaki minyonları da sokayım arkadaşlar. Lord'umuz gelmek üzere zaten. Minyonlarımız önde dursun. Dur. Burayı dikkatli oynamamız lazım. Şu an beşe beş herkes doğumlu arkadaşlar da Saber.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Abi bula bula benim buldun lan. <laughs> Oğlum ne adamsın ya. Neyse sıkıntı yok. Kesin orayı. Güzel. Olamaz. O da öldü maalesef. De bu da gitti be arkadaşlar ya. Saber bize ulti atmasaydı iyiydi ya. Keşke antik çıkaydım. Karar veremedim dedim ya. Aha vur lan vur. Helal vallahi helal. Güzel maçtı arkadaşlar. Hızlı ve seri bir şekilde bitti. İki kişi ölünce ben de dahi bir tık umutsuzlandıydım ama bu Lord'la bitmez mi ki acaba diye. Güzel. Güzel maçtı. M V P olmuşuzdur muhtemelen. Herkesin eline sağlık. Hem karşı takımın hem bizim takımın. Güzel maçtı arkadaşlar. Şöyle beğenelim herkesi. yirmi üç iki dört güzel skor. Bir tık troll picklerdi arkadaşlar ama çok banlandığı için maalesef bir el daha atmam muhtemelen. Güzeldi. Şöyle karşı takımı da beğenelim ya, değil mi? Beğen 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 beğen. Hasara bakalım arkadaşlar. Hasarın hastaları da var. Tıklayamadım. yüz on sekiz K hasar vurmuşuz. Kuleye pek vurmamışım. Ama olsun, güzeldi. Yarın görüşürüz kardeşlerim.